Nefis yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sağlıklı bir tatlı yapacağız. Bunun içinde bir böyle bir tane ceviz lazım. Birazcık da bal lazım. Bunun da böyle hazır hali böyle oluyor. Kabında bu kadar büyüklüğü olması lazım. Çay kaşığıyla karıştırıyorsunuz. İsterseniz bunu evde de yapabilirsiniz. Dışarıdan olmuyor çünkü. Kendiniz, ben bunu kendim yaptım mesela. Katılaşana kadar böyle karıştırmanız lazım. Böyle böyle vuran çıkmayana kadar vurmanız lazım. Benimki şu anda çok katılaştı. Benimki yani oldu. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like, like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum.